Karaköprü Belediye'miz tarafından iki bin yirmi beş yılı için hemen hemen tüm mahallelerimizde, merkez mahallelerimizde yirmi adet parkın yapımı planlanmıştır. Bu park yapım çalışmalarına başlanılmıştır. Daha önce çocuklara söz verdik, mahallenin çocuklarına. Parklar içerisinde mini semt sahaları yapacağız. Sizler bu sahalarda top oynayacaksınız. Sokakta sizin güvenliğiniz yok. Caddelerde hem trafiği aksatmak hem onların önemli olan can güvenliğini tehlikeye atmadan yeşil alan içerisinde nefes alabilecekleri güzel ortamda futbol oynamalarını sağlamaktır. Çalışmalar başladı. Bugün biz de sahada çalışmalara bir bir bakıyoruz. Ee, buradan tüm çocuklarımıza, Karaköprülerimize hayırlı olsun. Bu semt sahaları gündüz çalışacak. Park bahçelerde görevli olan park sorumluların güveni altında olacak. Akşamları kapalı tutulacak. O sebepten dolayı çevre mahallenin ve çevre apartmanların hiçbirine de rahatsızlık verilmeyecek. Her şey bizim kontrolümüzün altında. Hiç merak etmesinler. Karaköprümüze hayırlı uğurlu olsun.